Herkese merhabalar, kanalıma yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muzlu puding hazırlıyorum. Ev yapımı böyle şahane, katkı maddesi olmayan harika lezzetli bir puding olacak. 1 litre sütüm var. Bir bardağını ayırdım. Onu sonra muzla birlikte karıştıracağız. Burada 1 litreden bir bardak eksik sütüm var. Onun içine hemen şöyle bir bardak şekerimi ekliyorum. Yarım bardak nişastamı ekliyorum. Ve yarım bardak da unumu ekliyorum. Bunları güzelce muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğim. Ondan sonra bir paket vanilya ekleyeceğim. Vanilyam da burada. Ve bir kaşık da tereyağı ekleyeceğim. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı ekleyeceğim. Sonraki işlemleri devamında anlatacağım. Pudingim artık kaynamaya başladı. Şimdi bunun içine tereyağını ve vanilyasını koyacağım. Onları da güzelce içinde karıştıracağım. Ondan sonra muzunu ekleyeceğiz. Şimdi 4 tane muzumu güzelce ezdim çatalla. Bunu bir bardak sütümle karıştırıyorum. Ve şöyle çok hafif rondodan geçireceğim. Aşırı öyle pürüzsüz olmasını istemiyorum. Böyle muz biraz ağza geldiği zaman güzel oluyor. Dişe gelsin. Şimdi bunu hafifçe bir rondodan geçireyim 30 saniye kadar. Ondan sonra muhallebimizle buluşturup onu bir muzlu puding haline getirelim. Artık içine ilave ediyorum. Şunu da sıyıralım. Bunu şimdi güzelce karıştıracağım. Burada daha mikser kullanmak istemiyorum. İstiyorsanız çok çok daha pürüzsüz bir kıvam elde etmek için şöyle bir mikserle de geçirebilirsiniz.
Benim böyle biraz ev yapımı kıvamında olması hoşuma gidiyor. Bunu böyle çırpıcımla güzelce karıştırıyorum. Hafif taneli. İnanın böyle daha güzel oluyor. Çocuklar bayılıyorlar. Minik bebeği olanlar da yapabilirler. Arada sırada tabii. Bebeklere çok nişasta yedirmiyoruz. Ama arada sırada yapılabilir. Bunu güzelce karıştırdım. Şimdi şöyle başka bir kabıma alıyorum. Daha çabuk soğuması için tencerede bırakmak istemiyorum. Ve burada bunu arada sırada gelip karıştıracağım. Böylece kaselere koyduğumuz zaman, şunu yine şöyle yapayım. Kaselere koyduğumuz zaman pudingimizin yüzü çok kabuklanmayacak. Bu aynı çocukluğumuzda yediğimiz kutulu pudingler vardı ya, karton kutuda. Onlar gibi olacak. Şöyle hepsini boşalttım. Arada sırada bunu böyle kenarda bırakacağım. Arada sırada gelip böyle çırpıp çırpıp başka işlerime bakacağım sonra da. Soğuyunca da size tam sunumunu göstereceğim. Pudingim iyice soğudu. Böyle ara ara gelip gidip karıştırdım. Kıvamı da çok güzel oldu. Tabii buzdolabında soğuduğu zaman daha da bir güzel olacak. Şimdi kaselere koyup buzdolabına alacağım. Daha böyle buz gibi olmasını istiyorum. İçinde böyle hafif ufak ufak muz taneleri var. Çok çok lezzetli oluyor. Size lezzetini anlatamam. Bir de bence çok az malzemeli. Diyelim ki evde muz yok. Haliyle muzlu puding olmaz. Onun yerine birazcık daha tereyağı ekleriz ve bir paket daha vanilya koyarız. Şahane bir vanilyalı puding elde etmiş oluruz. O da çok güzel oluyor. Ama ben bugün muzlusunu yapmak istedim. Çocuklarım çok seviyor. Şimdi bunların hepsini kaseye dolduracağım. Kaselere. Ondan sonra da buzdolabına alacağım. En son size üstünü süsleyip göstereceğim. Pudinglerim 2 saat dolapta soğudular. Şöyle süsledim üstlerini de. Muz, doğranmış çikolata ve kirazla süsledim. Evde bunlar vardı. İstiyorsanız fındık, fıstık, o tarz kuru yemişlerle de süsleyebilirsiniz. Şimdi size kıvamını da göstereceğim. Hiç yüzünün kabuk tutmadığını anlayacaksınız. Dediğim gibi 2 saattir dolapta, normalde böyle yüzünde hafif sarımsı bir tabaka oluşması gerekiyordu. Şöyle hemen kaşığımı daldırıyorum. Şunun güzelliğine bakın. Şöyle bir tane de tadına bakayım. Sıcakken biraz bakmıştım ama.
<laughs> Size lezzetini anlatamam. Gerçekten bunu yapın, artık hazır puding almayacaksınız. O kadar söylüyorum. O kadar lezzetli. İnşallah bu güzel tarifimi yapıp denersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.